Bak Tülin, senden bir şey istemiyorum. O kara günleri tekrar tekrar yaşamanı da istemem. Ama lütfen, lütfen beni iknaya çalışma. Çünkü şu hayatta hiç kimse kızımın katilini hapse geri göndermeme engel olamayacak.
Bir şey mi yapsak ya? Doğan Yener haklı olabilir. Bugüne kadar çok büyük davalara girdi. Kim bilir kimleri kendine düşman etti.
Eminim onları da araştırmıştır.
Bir de biz mi araştırsak? Ha?
Araştıralım Mert. Araştıralım. Kendi derdimizi, sıkıntımızı bırakalım, onu araştıralım. Koskoca Doğan Yener'in bulamadığı ne varsa bulalım getirelim. Nasıl?
Vallahi bence kazaydı. Suikast büyük olay. Er ya da geç ortaya çıkardı.
Babamın suçsuz olduğunu bir tek biz biliyorduk. Ben Doğan Yener'in sezgilerine güveniyorum. Bu bir suikast olabilir.
Bir şey soracağım ya. Sen bu olayı Doğan Yener'in gözüne girmek için fırsat olarak görüyor olabilir misin?
Oo. Saçmalama Hale. Nasıl böyle düşünebilirsin?
Gözünüzü dört açın. Operasyon her an başlayabilir.
Ay tamam Ege, anladık.
Ya böyle bir günde uğraştığımız şeylere bak ya.
Doğan. Nereye?
Vazgeçmeyeceğim Tülin. Sonuna kadar gideceğim.